Değerli Müslümanlar, genelde hutbelerimizde ve sohbetlerimizde teşvik etmek, nefislerimizi gayret ettirmek kastıyla ve maksadıyla sürekli salih amelleri çoğaltmaktan bahsediyoruz. Müslümanlar salih amellerini artırmalıdır diyoruz. Müslümanlar salih amellerini çoğaltmalıdır diyoruz. Müslümanlar vakitlerini zayi etmemelidir. Kendi hanelerine artı olacak amelleri işlemelidir. Defterlerini doldurmalıdır diyoruz sürekli. Sürekli bu minvalde kendi nefislerimize ve sizlere nasihat etmeye çalışıyoruz. Amelleri artıralım, amelleri çoğaltalım diye. Şüphe yok ki insana ölüm gelmezden önce, öldükten sonra da faydalı olacak olan şey, yegane husus insanın imanı ve salih amelidir. Hep şunu söylemeye ve hatırlatmaya çalışıyoruz. İnsanoğlu salih amelleriyle ve imanıyla toprağın altında, kabrinde baş başa kalacaktır. Sahip olmuş olduğu mal, mülk, makam, mevki geçicidir. Sahip olmuş olduğu dostları, sahip olmuş olduğu akrabaları geçicidir. Dolayısıyla kendisine fayda verecek olan, daimi olacak olan şey kendi imanı ve işlemiş olduğu, hanesine yazmış olduğu salih amelleridir diye nasihat etmeye gayret ediyoruz. Değerli Müslümanlar, salih amelleri artırmak, çoğaltmak elbette mühimdir. Ancak ondan daha da mühim olan şey salih amelleri, işlenen taatleri ve itaatleri kaliteli bir hale getirmektir. İnsanoğlu çok namaz kılabilir, İnsanoğlu çok oruç tutabilir, İnsanoğlu çok Kur'an okuyabilir. Evet, bu mühimdir. Ancak ona fayda getirecek olan ve önemli olan husus onun iyi olarak yapılması, kaliteli olarak yerine getirilmesidir. Yani yapılan bir amelin baştan savma yapılmamasıdır. Yapılan bir amelin ciddiyetle ihsan ilkesi üzerine yapılması gereklidir. Bu da çok mühim ve önemlidir.
Değerli kardeşlerim, ihsan ilkesi üzerine yapılan bir amel, baştan savma bir amelden sahibine çok daha fazla fayda verir. Bir oruç tuttuğunuzu varsayın. İhlasla, samimiyetle, ihsanla, ciddiyetle orucunuzu tuttunuz. Bunun karşılığını biçecek olan Allah Subhanahu ve Teala'dır. Bir başka kişinin ihlasındaki biraz nakıslık, samimiyetindeki ya da ihsanındaki biraz nakıslık ile Allah Subhanahu ve Teala o ikinci kişinin orucunun karşılığını ona göre verecektir. Dolayısıyla amelleri kaliteli hale getiren, daha fazla ecir kazanılmasına sebep olan şey onun ihsan ilkesi üzerine yapılmasıdır. Bugün sizlere kısaca ihsandan bahsetmek istiyorum. İhsan, Arapçada iyilik etmek anlamına, bir işi güzelleştirmek, süslemek ve bir işi son derece güzel bir şekilde yapmak anlamlarına gelir. Yani kısacası yapılan işi, yapılan bir kulluğu, yapılan bir insan ilişkisini, oluşturulan, yürütülen bir insan ilişkisini ya da insanın kendi nefsiyle alakalı hususları ya da kendinin dışındaki diğer canlılarla alakalı hususları en güzel şekilde yerine getirmesi, o iş hususunda özenmesi demektir. İhsan üzere yapan, bir işi ihsan üzere yapan kimseye değerli abilerim muhsin denilir. İşi özenle, ciddiyetle, güzellikle, samimiyetle, özenerek yapan kimsedir. Allah Subhanahu ve Teala bize birçok ayeti kerimede muhsinlere karşılık verileceğinden ve muhsinleri sevdiğinden bahsetmektedir. Muhsinler Allah Subhanahu ve Teala tarafından sevilirler. Allah Subhanahu ve Teala tarafından mükafatlandırılırlar. Yine aynı zamanda muhsin Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinden bir isimdir. Allah Subhanahu ve Teala'nın sahip olmuş olduğu bazı isimler ve da bazı vasıflar ve sıfatlar, özellikler insanlarda da bulunur cüz'i olarak. Allah Subhanahu ve Teala muhsindir. Yani bakın kainata eksiksiz ve kusursuz bir biçimde yaratmıştır kainatı. Hiç sabah kalktığınızda güneşin gelmediği, güneşin aydınlatmadığı, doğmadığı bir gün oluyor mu? Hiç geceleyin havanın kararmadığı, güneşin Doğacağı yere gerisin geriye gitmediği bir gün oluyor mu? Ya da mevsimlere bakın, ya da dağlara bakın, ya da canlılara bakın, yarattıklarına bakın, hayvanlara bakın ya da ağaçlara bakın. Hiçbir düzensizlik var mı? Hiçbir savsaklama var mı? Asla ve kat'a. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala muhsindir ve işlerini kusursuz ve mükemmel bir şekilde yapmış ve yaratmıştır. Yine muhsinin bir başka anlamı iyilik etmektir. Allah Subhanahu ve Teala mümin olsun, kafir olsun kullarına iyilik edendir. Allah Subhanahu ve Teala karşılığını eksiksiz olarak insanlara verendir. Onlara iyilik eden, onları bağışlayan ve onları affedendir. Allah Subhanahu ve Teala muhsindir. İşte bizlerin de işlerini, kulluğunu ihsan ilkesi üzerine yapması gerekmektedir değerli Müslümanlar. Çünkü ihsan amellerimizi kaliteli hale getirir. Çünkü ihsan amellerimizden çok daha fazla sevap ve ecir ummamıza vesile olur. Çünkü ihsan Allah Subhanahu ve Teala'nın kullarından istediği ve beklediği bir şeydir. Çünkü ihsan Allah Subhanahu ve Teala'nın sevip arzu ettiği bir husustur. Peki kişi ne yapınca muhsin olur? Ya da kişi hangi hususlarda ihsan üzere olmalıdır diye bir soru soracak olursak değerli Müslümanlar, öncelikle ihsanı kul kulluğunda yerine getirmek mecburiyetindedir. Kulluğunda, ibadetlerinde, taatlerinde ve itaatinde kulluğunda ihsan üzere olmalıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, malumunuz İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Cibril bir insan kılığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sahabelerin yanındayken geliyor ve bir takım sorular soruyor. O sorduğu sorulardan bir tanesi de ihsanın ne olduğudur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Senin Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet etmendir ihsan. Eğer sen onu görmüyorsan da onun senin gördüğünü bilmendir. O şekilde ibadet etmendir. İnsan önce kulluğunda, ibadetlerinde ve itaatlerinde ihsan üzere olacak. Yani onu mükemmelleştirmeye çalışacak. Eksiksiz yapmaya çalışacak. Namazlarını kılarken örneğin sünnetlerinden kırpmaya çalışmayacak. Tadili erkanından kırpmaya çalışmayacak. Ruku ederken, secde ederken hakkını vermeye çalışacak. İbadetini mükemmelleştirmeye, iyileştirmeye, kalitelileştirmeye çalışacak. Niçin? En ta'budallaha keenneke terahu. Çünkü Allah'ın seni görüyor olduğunu bilerek ibadet edeceksin. Bakıyor Allah Subhanahu ve Teala sana.
Biz aciz kullar bir dünyalık meselede, bir hususta bile bir kameranın olduğu yerde rahat davranamıyoruz. Bir söz söylerken çekiniyor, bir iş yaparken çekiniyoruz. Allah Subhanahu ve Teala işte her anımızı ve halimizi görüyor, gözetliyor. İşte kulun onun bu görmesini bilerek, tahayyül ederek ibadet etmesi onun ihsan üzere olduğunu gösterir. Çünkü böylesine düşünen bir kul ibadetlerinde gevşeklik göstermez ve savsaklayamaz. Çünkü o kul muhsin bir kuldur. Yani ibadetlerini ya da taatini ya da kulluğunu savsaklamaz. Zekat vereceğin zaman, infak edeceğin zaman ya da zamanından ve vaktinden Allah yolunda harcayacağın zaman kaliteli vaktini, seçtiğin, özendiğin, bezendiğin vaktini harcamaktır. Bu ihsandır. İnsan zekat vereceği zaman, değil mi? Malının kötüsünden verse kınanır. Niçin? Muhsin değildir. İhsan üzere, iyilik üzere yapmamıştır bunu. Vaktini harcayacağı zaman Allah yolunda ya da bir işi yapacağı zaman, bir işi yerine getireceği zaman eğer baştan savma yapacak olsa, arta kalan zamandan verecek olsa, hobi olarak, hobi zamanı ve vakti olarak ayıracak olsa o zaman ihsan üzere olmuş olmaz. Dolayısıyla bir Müslümanın yapacağı şey kulluklarında, taatinde ve ibadetlerinde önce ihsanı yakalamaya çalışması, muhsin bir kul olmaya özen göstermesi gerekliliğidir. Önce kullukta, önce namaz kılarken, önce oruç tutarken, önce malımı tasadduk ederken, önce vaktimi Allah yolunda harcarken yapacağım bunu. Eğer Allah'ın beni gördüğü günü hayal edersem o zaman kulluğum ihsan üzere olur. Sadece bir ibadeti ve taati yerine getirmek olarak anlamayın bunu. Kulluk yasaklardan da sakınmaktır. Haram olan şeyleri de terk etmektir. İşte burada da Allah'ın beni gördüğünü bilerek bunu yapmamdır. Bu beni muhsin yapar. Eğer Allah'ın beni gördüğü noktasında bir nakıslığım varsa ya da bunu bu noktada bir gafletim varsa en ta'budallaha keenneke terahu, benim onu görmem, fe in lem tekun terahu. Eğer sen onu görmüyorsan o seni görüyormuş gibi hayal et. Öyle düşün. İkinci husus ise değerli Müslümanlar, kulluğumuzda ihsan üzere olacağız. Bir, ikincisi ise Kendi nefsimize ve kendi nefsimizin dışındaki mahlukata, insanlara, hayvanlara, bitkilere karşı ihsan üzere olacağız. İlişkilerimizde ihsan üzere olacağız. İlişkilerimizi iyi yapacağız. Ciddi yapacağız ve ihsan bir manasında dedik ya, iyilik etmek, iyilik edeceğiz. Arkadaşımla, kardeşimle, dostumla, komşumla ya da bir bakmış olduğum, sahibi olduğum hayvanla olan muamelemde ihsan üzere olacağım. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize ihsanı nasihat ederken, tavsiye ederken diyor ki, kestiğiniz zaman iyilikle kesin. İyi muamele ederek, güzel muamele ederek kesin. Keseceğiniz bir hayvandan, keseceğiniz bir şeyden bahsederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona iyilikle davranın, öyle muamele edin diyor. Düşünün, keseceğimiz ve faydalanacağımız bir koyun, keseceğimiz ve faydalanacağımız bir hayvan, bir et. Bunu bile yaparken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ihsan üzere yapın, iyilikle yapın, güzel bir şekilde yapın diyor. Bir hayvan, İçimizde besici olanlar var, çiftçilik yapanlar var, eli altında beslediği hayvanı olanlar var. Onlara bile işte ihsan üzere muamele etmek. İnsanlar var, çalıştırdığımız işçiler var elimizin altında. İşte onlara bile güzellikle muamele etmek, ihsanla muamele etmektir. Dolayısıyla işte ihsan tüm mahlukat için geçerlidir, gereklidir. Bakacağın bir ağaçta bile sulayacağın zaman bir fidanı, dikeceğin zaman bir fidanı, atacağın zaman bir tohumu bile ihsan üzere yapmak. Yani iyilikle, güzel, ciddi bir şekilde o işi yapmak. Baştan savma yapmamak o işi. Üçüncü husus ise değerli Müslümanlar, insanın yapmış olduğu işler. İkinci maddede insan ilişkilerinden ve mahlukat ilişkilerinden bahsettik. Üçüncüsü ise yapmış olduğumuz işlerde ihsan ilkesi üzere hareket etmeliyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnna Allaha yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqineh. Allah subhanehu ve teala sizden birisinin bir amel yaptığında güzel bir şekilde yapmasını sever diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşçiyiz, bir dükkanda çalışıyoruz. Talebeyiz, ilim talebesiyiz, ilim tahsil ediyoruz. Hafızız, Kur'an ezberliyoruz. Mescit temizliyoruz. Dergi yazıyoruz. Birisine davet yapıyoruz.
Birisiyle bir ilişkimiz var. Yaptığımız tüm işlerde ihsan ilkesi üzere hareket etmek Müslümanı muhsin yapar. Müslümanı muhsin yapar. Yani Müslüman yaptığı iş ne olursa olsun ciddiye almalıdır. Müslüman yaptığı işi güzel yapmalı, süslemelidir, özenmelidir. Yaptığın iş velev ki basit dahi olsa. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala böyle bir işin yapılmasını, böyle bir iş yapanı sever ve ondan memnun olur. Çünkü bizler yaptığımız işlerin hepsinde Allah'ın rızasını arıyoruz değil mi? Ta ki çalıştığımız fabrikada rızkımızı temin ederken bile. Çünkü o da bir sadakadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Senin iyalinin ağzına koyduğun lokma bile sadakadır. Sen de fabrikada çalışıyorsun. Rızkını temin etmek için uğraşıyorsun. Bundan bile sen Allah'ın rızasını ümit ediyorsun. Umuyorsun. Allah'ın rızasını ümit ettiğin bir şey işte güzel yapmak zorundasın. Velev ki basit olsun. Sadece bir yeri temizlemek, Müslümanların kullandığı bu alanı, bu mescidi temizlemekte bile sen ihsan üzere olmalısın. Çünkü basit bu işte bile, basit olan bu işte bile sen bunu ümit ediyorsun. Allah'ın rızasını umuyorsun. Allah'a sunduğun bir işi o zaman ciddiyetle ve ihsanla yapmak mecburiyetindesin. Kişi ihsanı kazandığı zaman ya da muhsinlerden olduğu zaman hangi ecirlere ve mükafatlara nail olacaktır? Nelere ulaşacaktır? Kısa da, kısaca buna da değinip hutbemi inşallah bitireceğim. Allah Subhanahu ve Teala muhsinlere, ihsan ilkesi üzere çalışan ve işlerini bu ilke üzere yapan insanlara birçok vereceği nimetten bahsediyor. Birçok vereceği ecirden ve mükafattan bahsediyor. Ama ben birkaç tanesini inşallah zikredeceğim. Değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala bizler kulluğumuzda, insan ilişkilerimizde ve kendi işlerimizde ihsan üzere olursak bize vereceği ilk şey ilim, hikmet ve basirettir. En fazla bize ihtiyaç olan şeylerdir bunlar. Bizler ne çekiyorsak cahilliğimizden çekiyoruz. Bizler ne çekiyorsak gafilliğimizden çekiyoruz. Bizler ne çekiyorsak işlerin arka yüzünü, arka tarafını görememekten ve ona göre hareket edememekten çekiyoruz. İlim bir insana yol gösterir. Hikmet bir insana nasıl hareket edeceğini ve nasıl davranacağını öğretir. Basiret insanların göremediği, ileride karşılaşacaklarını hesap edemediği şeyleri insanlara gösterir ve hatırlatır. İlim, hikmet ve basiret budur. Bakın, Allah Subhanahu ve Teala hem Musa Aleyhisselam için hem Yusuf Aleyhisselam için aynı ayeti bizlere zikrediyor Kur'an'da. Hutbemin başında da okudum. Buyuruyor ki Rabbimiz وَلَمَّا بَلَغَ اَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا. Onlar belli bir yaşa ve ergenliğe ulaşınca biz onlara hüküm ve ilim verdik. Hem Yusuf Aleyhisselam için Yusuf suresinde, Kasas suresinde de Musa Aleyhisselam için söylüyor Allah Subhanahu ve Teala bu lafzı, bu cümleyi. Biz ona hüküm ve ilim verdik. Biz ona ilim, hikmet, basiret, nasıl hareket edeceğini bilmeyi verdik. Peki devamında ne diyor? Ve kezalike nezzil muhsinin. Biz işte ihsan üzere olanları, muhsinleri böyle ödüllendiririz. Sen eğer işini güzel yaparsan Allah sana bilmediklerini öğretir. Sen eğer işini güzel yaparsan Allah Subhanahu ve Teala sana yolunu gösterir, sana hikmet, basiret verir. Kimsenin düşünmediği, kimsenin görmediği işleri görür olursun basiretinle. Dolayısıyla ilim, hüküm ve hikmeti Allah Subhanahu ve Teala muhsin kullarına verir. İkinci husus, Allah Subhanahu ve Teala rahmetini verir. Bundan daha fazla insanın muhtaç olduğu bir şey var mı? Zaten rahmetini her an görüyoruz, hissediyoruz. Bu kadar günahımıza rağmen hala Allah Subhanahu ve Teala bizim rızkımızı kesmiyorsa, hala üzerimize bir azap indirmiyorsa bu Allah'ın rahmeti değil de nedir? Bu kadar isyana rağmen, bizim kulluğumuzdaki gafletimize rağmen, insanların tamamının ona isyan etmesine rağmen hala yeryüzüne bir rızık indiriyorsa Allah Subhanahu ve Teala rahmeti değil de nedir? Merhameti değil de nedir bu? Dolayısıyla muhsin kulları Allah Subhanahu ve Teala rahmetini ulaştırır. Ayet-i kerimede buyuruyor ki وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Yeryüzü ıslah olduktan sonra orada fesat çıkartmayın, bozgunculuk çıkartmayın. وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا. Umarak ve korkarak Allah Subhanahu ve Teala'ya dua edin. İnne rahmetallahi qaribun minel muhsinin. Allah Subhanahu ve Teala'nın rahmeti muhsinlere yakındır. Eğer kul muhsin olursa, yaptığı işe özenirse, kulluğuna özenirse, insanlarla olan muamelesine özenirse, kendi işleri, yaptığı işi basit görmez özenirse Allah'ın rahmetine ulaşır. Üçüncü husus ise değerli Müslümanlar, belki her zaman hutbelerde duyuyoruz. Allah Subhanahu ve Teala'nın beraberliğini getirir ihsan bizlere. Ne diyoruz? Ayet-i kerimeyi okurken hutbelerimizde İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allah Subhanahu ve Teala takvalılarla ve muhsinlerle beraberdir.
Seni kendi nefsine bırakmaz yani. Eğer sen Allah'la beraberliği kazanırsan seni kendi nefsine bırakmaz ki bu aslında ilk hususa da biraz işaret ediyor. O zaman işte kendi nefsimize kalmadığımız zaman yolumuzu Allah Subhanahu ve Teala bize gösterir ve onunla bulabiliriz biz. Dolayısıyla ihsan bize Allah Subhanahu ve Teala ile beraberliği getirir. Değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala bizi bu kullarından eylesin. Son bir hususu daha ekleyerek bitiriyorum inşallah. İnsanın işlerini düzgün yapması, muhsinlerden olması, yapamadıkları noktasında da onun mazur görülmesini sağlar. İnsanın işlerini sürekli ciddiyetle, kulluğunu sürekli ciddiyetle yapıyor olması, yapamadıkları noktasında kendisinin mazur görülmesini sağlar. Bunu Allah Subhanahu ve Teala Tevbe suresinde bize anlatıyor. Diyor ki Rabbimiz Tevbe suresi doksan birinci ayet-i kerimede, Allah'a ve Resulüne karşı samimi oldukları halde zayıflara, hastalara ve savaşa çıkmak için herhangi bir harcayacak para, güç bulamayanlara herhangi bir zorunluluk yoktur. Eğer hastaysan, zayıfsan ve Allah yolunda cihada çıkmak için herhangi bir şey bulamıyorsan, harcayacak bir şey bulamıyorsan ama Allah ve Resulü hakkında da samimiysen, ihsan üzereysen, ciddiyet üzereysen sana bir zorluk yok. Devamında başka kimlere zorluk yok ya da başka kimler kınanmaz? وَلَا عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ مَا يُنْفِقُونَ حَرَجٌ اِذَا نَصَحُوا لِلّٰهِ وَرَسُولِهِ مَا عَلَى الْمُحْسِنِينَ مِنْ سَب۪يلٍ. Muhsinlere de herhangi bir zorluk yok. Muhsinlere de herhangi bir yol yok. Vallahu gafurur rahim. Allah subhanahu ve teala gafurdur ve rahimdir. Eğer muhsinsen sen ve yapamıyorsan bir şeyi, bu konuda da samimiysen ve ciddiysen yapamadıkların noktasında kınanmazsın. Allah subhanahu ve teala seni mazur sayar. Bu insan ilişkisinde de böyledir değerli Müslümanlar. Eğer birisinin sizin yapmış olduğunuz muamelenizde, işinizde ciddi olduğunu bilirseniz ve görürseniz, onun ihsan üzere olduğunu, ihsan ilkesini gözettiğini bilirseniz, yapamadıkları ve unuttukları noktasında onu mazur sayarsınız, mazur görürsünüz. Bir işçiniz var, işini çok iyi yapıyor normalde. Ama bazen aksattığı oluyor. Bazen yapamadığı oluyor. Mazur sayarsınız. Çünkü onun muhsinlerden olduğunu bilirsiniz siz. İnsan ilişkisinde kardeşinizle aranızda bir muamele var. Sürekli ihsan üzere kardeşiniz, sürekli ciddiyetle ve samimiyetle o işi yapmaya çalışan biri. Olur ki bazen gaflete düşer, bazen unutur, bazen yapamaz elinden geldiğince daha iyisini, mazur görürsünüz. Onu görmezden gelirsiniz. İşte muhsinler mazur sayılırlar. Allah Subhanahu ve Teala tarafından, Allah tarafından sayılıyorsa kullar tarafından hayli hayli sayılır zaten. Allah Subhanahu ve Teala bizi muhsinlerden eylesin. İhsanı bize unutturmasın. İbadetlerimizde Diğer kendi dışımızdaki insanlarla olan muamelelerimizde ve kendi işlerimizde bizi muhsin ve ihsan sahibi kullarından eylesin.